Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında son bir ay içerisinde maske takmayan 827 kişiye 744.300 lira para cezası uygulandı. Bolu'da koronavirüs tedbirleri kapsamında maskesiz sokağa çıkan vatandaşlara yönelik polis ve jandarma ekiplerinin uygulamaları aralıksız olarak devam ediyor.
Benim dolduydu da çok geçtik de. Ya biraz saat
Yaya ve ekip araçlarıyla cadde ve sokaklarda uygulama yapan ekipler, anonslarla vatandaşları maske takmaları ve sosyal mesafeye uymaları konusunda uyarıyor. Ekipler son bir ay içerisinde maske takmayan ve koronavirüsle mücadele kurallarına uymayanlara yönelik yaptıkları uygulamalarda 827 kişiye 744.300 lira para cezası kesti. Kent genelinde ise yaklaşık 100 günlük süreçte 3207 kişiye toplamda 2.886.300 lira idari para cezası uygulandı.